Herkese merhaba. Cisco CCNA eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde kablolu ve kablosuz ağ temellerini, Cisco Router ve switchlerini nasıl yapılandıracağınızı, bir kablolu ve kablosuz ağın nasıl tasarlandığını, nasıl kurulduğunu ve bu tasarladığımız, kurduğumuz ağların güvenliğini nasıl sağladığımız gibi konuları ve daha birçok konuyu bu eğitim içeriğinde inceleyeceğiz. Cisco Network alanında dünyanın önde gelen şirketlerinden biridir. Sadece network alanında değil, diğer bütün bilişim teknoloji alanında ürettikleri ürünlerle kurumların ihtiyaç duyduğu bütün ürünleri sağlamaktadır. Onun için alacağınız bu Cisco CCNA sertifikası dünyada ve Türkiye'de çok geçerli bir sertifikadır. Şöyle bir iş ilanlarına baktığınız zaman ağ uzmanı, network mühendisi gibi iş ilanlarına baktığınız zaman Cisco CCNA sertifikaları ilk sırada yer almaktadır. Bunun nedeni de sadece Cisco'yu öğrenmiyorsunuz burada. Network'ün temellerini öğreniyorsunuz. Onun için altyapısında Cisco olmasa bile firmaların Cisco CCNA ve CCNP sertifikalarını istemektedirler.